Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altus Kombi'de E sıfır üç hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Altus Kombi'de E sıfır üç arızası hava giriş çıkışlarına bir tıkanıklığı ifade eder. Kombinize yerleştirilmiş olan hava basınç anahtarı sayesinde atık gaz çıkış veya taze hava girişinde herhangi bir problem olması durumunda cihazınız kendini emniyete alır, fazla risk taşımamak için ve ekranda E sıfır üç arıza kodu görüntülenir. Siz kullanıcı olarak kombinizi sıfırlayıp yeniden başlatabilirsiniz, yani resetleme işlemi yapabilirsiniz. Bunun dışında sorunun devamı halinde mutlaka altus Kombi yetkili servisleriyle iletişime geçin. Onlar arızanın net olarak tespiti ve çözümü konusunda sizlere yol gösterecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.